Herkese merhaba arkadaşlar. ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu güzel motiflerin ve birleşimini nasıl yaptım, hem motifi anlatacağım hem de nasıl birleştirdim onu göstereceğim inşallah. Bunu her istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Bluzde, yelekte, hırka modelinde, şal yapımında istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki buçuk, pardon iki numara tığ kullanıyorum ve bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tuttum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki kez tığımı, ipimi doladım. Halkamın ortasına batarak bir, iki, üç seferde trabzan yapıyorum. bir, iki kez doladım. bir, iki, üç. üçte çıkmış olduğum trabzanlarımdan dört tane yapıyorum arkadaşlar. Evet, zincirim dahil dört tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine iki kez doluyorum ve yine ortaya batarak bir, iki, üç. Trabzanlarımı bu motifimde hep üçlü, üçte çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. İki kez doladım. Evet, şimdi dördüncüyü yapıyorum. Evet, yine dört tane üçte çekmiş olduğum trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yine aynı şekilde bakın burada halkamı ördükçe böyle daraltıyorum arkadaşlar. Bu şekilde şöyle dört tane gördüğünüz gibi aralarda üç zincir çekerek trabzanlarımı yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Şimdi şuradan bakın tutarak ipimin ucundan halkamı, sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle iyice sıktım bakın. Kapattım. Yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle zincirimin bir, iki, üç, şöyle zincirimin Dördüncü tepesine batarak şöyle kaydırmayla bitiriyorum sıramı. Şimdi hemen yanındaki trabzanın içine kaydırma yapıyorum. Tığımın üzerine ipi almadan hemen yandaki trabzana geçtim. Onun yanındaki trabzana geliyorum. Ee, şöyle sıkılaştırarak, şunu sıkarak değil arkadaşlar, biraz gevşek bırakıyorum. Bakın serbest bırakıyorum tığımdaki ilmeğimi ve yine şu orta kısma geldim gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört zincir, iki kez yine doladım. Artık bu ortalara ikişer tane ikili, iki tane yani üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yuvaya batıyorum. Yine aynı şekilde üçte çekmiş olduğum trabzandan iki tane yaptım arkadaşlar ve arada üç zincir çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bir, şöyle göstereyim. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Sık iğne ile bu zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, yine ortaya trabzanlarımı yapıyorum iki tane. bir, iki, üç zincir. Evet, şimdi hemen ikinci trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Köşelerde üç zincir. Şu yanlarda beş zincir çekiyorum ve şuraya batıyorum arkadaşlar. Yani baştan bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile zincirimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yine köşeye geldim. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. beş zincirimi çektim. Şimdi bakın şu kısmı kaydırmayla tamamlamıştım. Onun için bakın bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine şu şekilde batıyorum. Ve yine sık iğne ile zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yine hemen zincirimin içine tepesine batarak kaydırma yapıyorum. Yandaki trabzanın tepesine batarak yine kaydırma ve ortaya geliyorum. Yine kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir.
Yine tığımı iki kez doluyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir zincir çektim. Şimdi ekliyorum arkadaşlar. Şöyle özellikle köşe kısmını bıraktım. Bir de şunu göstereyim öncelikle. Bakın burada eklerken iki motifi birbirine ekledikten sonra şöyle ikisinin ortasına batarak ekledim. Yani bu köşeye batmadım. Yani soldaki renge batmadım. Sağdaki rengime de batmadım arkadaşlar. Bakın tam ortasına batarak sık iğne ile ekledim. Şimdi zaten göstereceğim yine. Bakın bir zincir çektim. Hemen alıyorum. Bakın ortaya sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektim. İki kez doladım ve ikinci trabzanımı yaptım. Bir, iki zincir çektim. Hemen şuraya bakın buralarda beşerli zincirlerim var. Hemen bu boşluğa batarak sık iğne yaptım. Bir, iki zincir çektim. Hemen buraya batıyorum arkadaşlar. Yani sık iğne yaptım yine bir, iki zincir çektim. Bakın hemen yanındaki boşluğa battım. Bir, iki zincir. Hemen yine buraya batıyorum. Bir, iki zincir. Şöyle göstereyim tekrar. Bir zincir çekerek köşeye sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir çektim. İki tane üçlü trabzan yaptım. İki zincir çektim. Hemen buraya sık iğne yaptım. Şu boşluğa. İki zincir çektim. Tekrar buraya bağladım. Sık iğne ile yine iki zincir çektim. Ortadaki boşluğa sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Bakın buraya geldim. Boşluğa geldim. Yine iki zincir çektim. Hemen şimdi bu üçüncü buradaki boşluğa sık iğne ile yine bağlıyorum. Bir, iki zincir çektim. Şimdi köşeye geliyorum. İki tane buraya da şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bakın burada biraz önce de gösterdim. Birbirine ekledikten sonra, yani şuradaki gibi şöyle ekledikten sonra şu ortasına batıyorum.
Bakın ikisinin ortasına, yani ikisinin ortasına şuraya batmış oldum. Şu boşluğa batmış oldum arkadaşlar. Bakın burada da görüyorsunuz zaten. Şu şekilde batarak ekledim bu motifimi. Şu gri olan motifimi ekledim. Şimdi bunun eklemesini de buralara batmıyorum. Bakın şöyle şu motifimin şöyle arkadaşlar aldım ve ekledim. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde köşeleri eklemelerini bu şekilde yapıyorum. Evet, dördüncü motifimi eklerken şu iki motife hiç dokunmadan şu soldaki tek motifimin bakın şuradan şöyle sık iğnenin içinden ekledim. Tekrar göstereyim. Bakın bir zincir çektim. Bu motifimi şu iki e, motifin arasına girerek ekledim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle ekledim. Ekledikten sonra dördüncü motifimi de şu kısma ekliyorum. Yani birleştiriyorum. Sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. İki kez doladım ve ortaya yine üçlü trabzan yapıyorum. İki tane köşelerimize bir, iki zincir. Hemen motifimin bakın bu ilk gelen boşluğa sık iğne. Hemen buraya da sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Takıldığınız yerde tekrar videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın eklemesini bu şekilde yaptım. Çok çok basit, karışık gibi gelebilir ama hayır değil arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. İki zincir çektim. Hemen ortaya şöyle ekliyorum yine bir iki zincir. Hemen bakın buraya yine bağladım ve yine iki zincir çekiyorum. Hep iki zincir çekerek karşı tarafa bağlıyorum. Hem de bu motifimi de tamamlamış oluyorum gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü boşluğa battım. Motifimin bir iki zincir doladım ve köşedeyim. iki üç de çektim. Bir zincir. Hemen köşeye bakın, bir zincir çektikten sonra sık iğne, bir zincir.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şöyle şunu da beş zincir çektikten sonra arkadaşlar bakın buraya tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar buraya da batıyorum. Şöyle eklediğim kısmı göstereyim. Artık şu son sırayı tamamlıyorum şimdi. Eklememi yaptıktan sonra bu son sıramı şu an tamamlıyorum. Bakın harika oldu arkadaşlar. Eklemesi de gördüğünüz gibi çok kolay. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen köşeye geldim. iki, üç, bir, iki, üç. Köşede yine üç tane zincirimi çektim. Şöyle özellikle renkli olsun, hani daha iyi anlaşılsın diye özellikle yine renkli ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yine buraya zincirimi bakın sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yine yan taraftaki boşluğa yine zincirimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bakın şimdi sıramın sonuna geldim. beş zincir çektim. dört tane zincirim vardı. Dördüncü zincirime batarak şöyle kaydırmayla zincirimi buraya bağlıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi birazcık uzun keserek bıraktım ve hemen ipimi içine şöyle şimdilik hemen alayım. Şöyle arkasına hemen almak istiyorum arkadaşlar. Evet. Bakın harika bir motif ve birleştirme oldu. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Dediğim gibi istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.